Sesleri niye kaydetmiyor bu köpeğin oğlu? Senin amına koyarım ha. Ya.
Hocam ha?
Arkadaşlar geçen gün PSG Bayern'e götten. <laughs> Yo ben oğlum gerçekten götten ha harbi. Bugün biz de
Oğlum Tolu'nun benziyor ha benim gözlüğe bak. Ne diyorsun?
Bayern'e götten.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bende de var bu arada yani o olaylar.
Paris Saint Germain'lı oyuncular bizim Ramazan'ımızı kutlamış. Allah razı olsun arkadaşlar.
Var yani bende de.
Sizin de geçmiş Cadılar Bayramınız kutlu olsun.
Burun farkı mı var? <laughs>
Bunu Instagram'da gördüm. Komikti. Gülmeni sikerim. Oğlum sana çirkin mi dediler lan? Dokundular mı lan sana? Oğlum bu adama kim çirkin dediyse onu kendine şerefsiz.
Kendi adına namussuz. Sen.
Aman Bernat oynasın mı? Abi ben harbi beyler bir şey... Oğlum niye cümleler karışıyor? Ben arkadaşlar. Ben kime
Ne yapıyor oğlum? Tolu ne yapıyor ya?
söyleyecektim? Ben bu Paris Saint Germain'in beklerinin götünü... Mesaj ya. Amorant yayında. <laughs> Arkadaşlar ufak bir şaka yaptım. Amorant değil. Amorant olsa şu an video çekiyor olmazdık. Amına koydum. Şu an saat 23.07.
Ulan şimdi çıkıyor.
Eğer bir şey yerken bir şey içerken görürseniz bilin ki şu an oruç tutulmuyor. Ha yok abi gece de mi oruç tutmuyorsun? Amına Icardi'yi kesinlikle oynatmayacağım. Bu çünkü milletin karısına senin ananı sikerim. Di Maria'yı kesinlikle oynatacağım. Oğlum sana dokundular mı? Başrolümüzde Mbappe, Neymar, Di Maria olacak.
Hasta oğlum bu çocuk. Bak yemin ediyorum bu çocuk hasta ya.
Mozeki'nin anası. Ufak bir telefon. Ananı sikeyim, bununla yakalandık. <laughs> Arkadaşlar şu an 23.10 saat bak.
Ulan şimdi çıkıyor.
11'e 10 geç.
Ulan şimdi çıkıyor.
Şu an harbi diyorum oruç tutun. Takımla bir konuşma yapıyordum. Amını sikildik konuşma. Takımla bir toplantı yapacağız arkadaşlar bak şimdi. <laughs> Orası çocuğu. Bak Mbappe sen sağ sol yapıyorsun, sen oynuyorsun bir tek. Bunları Neymar bak ne, beni dinle. Biraz daha bakışla öpüşebiliriz. Lan <laughs> senin ama İtalya'dan falan da iyi oyuncular var ya burada.
<laughs> Ya oğlum
Bu harbiden ama gay. Seni bir oynatacağım. Çünkü spikerler de gay diyor, komik oluyor.
deli amına koyayım ya.
Leroy Sané var karşı takımda arkadaşlar. Çok tehlikeli bir oyuncu, onun buradan anası.
Sinan abi. Yorum yok.
Oğlum bu şutla bununla şut çekmiyor ki amına koyayım. Durun arkadaşlar, karışıklık var.
I must say, real privilege to be here.
Hadi oğlum.
Millions from around the world.
Atatürk Olimpiyat Stadı'ndayız sayın seyirciler. Paris Saint Germain Bayern Münih final maçındayız. Derek Rae ve Lee Dixon maç anlatıyor. Artı Tolunay Ören oraya yazacaksınız. Çok güzel bir ambiyans var. Ambiyans ne?
<laughs>
Alaba, Alphonso Davies, Kimi, Neuer, Goretzka, Leroy Sané ve galiba Lewandowski var.
Ambiyon.
Lewandowski tam göstermedi. Bizim kadroyu bir saattir adamlarla konuştuk, sohbet ettik. Şu an ekranda Lewandowski, Thomas Müller, Kingsley Coman, Leroy Sané. Hadi amına koyayım hızlı. Bunu tanımıyorum, bu siktir. Moise Kean, yanında Kylian Mbappe, genç yetenekler, ikisi de 21-22 yaşlarında, yanında Angel Di Maria. Yılların tecrübesi kokuyor. Çek kokuyor. Size koku kalmadı. <laughs> Aptal bir korurum yumruğu var ya, aptal orospu. Kimpembe'nin saçları sarı, kim sarı?
Oğlum bu hasta mı bu çocuk?
Rezalet şakadan sonra devam edelim. Moise Kean, Keylor Navas, Keylor Navas.
Nerenin delisi bu amına koyayım?
Neymar değilmiş. Moise Kean, Neymar. Neymar. Neymar yap o çalımı. Gay dedi. <laughs> Bernard. Neymar. Neymar.
Nigga wanna see me fall.
Ay.
Stephen Curry, how I ball.
Bok gibi vurdu ama. Ne üzülüyorsun lan bunu?
Amına koyacağım ya.
Amına kanka bir bakayım. Moise Kean o kafanı yumruklarım senin ha. Fena değilmiş aslında. Fena değil, tamam. Başlangıç için güzel. Alttan sobayı açacağım. Tamam kanka ne kızıyorsun amına. Alphonso Davies. Bu videoların full halini belki şey atabilirim ha, katıla. Arkadaşlar katıla elim bırakma.
Niye Paris oynuyor Tolu? Tolu niye Paris oynuyor?
Katıla özel bu videoların full hallerini atıyorum. Ramazan'a özel sadece 2,5 liraya bütün videoları izleyebilirsiniz. Sayın ufak bir reklamı da götünüze sok. Neymar. Moise Kean'den rezalet. Amını siktim, sen nasıl 21 yaşında? Hızlanmış mı, öyle bir şey olmuş.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Allah çok boş, çok boş. Leroy Sané'den
Nigga wanna see me fall.
<laughs>
Stephen Curry, how I ball.
akıllara Messi geldi.
Abi Tolunay kapat.
FIFA 10 falandı galiba.
Tolu hoş geldin kanka.
FIFA 11, FIFA 10
Oğlum sen hasta mısın ya? <laughs> Bu nasıl bir video?
videolarından akıllara Messi geldi. Vuramadım. Ne diyorsun? Messi!
Nigga wanna see me fall.
<laughs>
Stephen Curry, how I ball.
Neymar, Moise Kean'in ve Mbappe'nin koşmasını bekliyor. Mbappe koştu. Mbappe.
West side, first off, fuck your bitch in the clique.
O hareket neydi lan Tolu?
You claim West side when we rock.
Moise Kean ileride adeta bir sikime yaramadı arkadaşlar.
O hareket neydi?
Açık bak. Yiğidi öldür hakkını da yeme. 3 boka yaramadı.
Now with Zule.
Züle. <laughs> Öyle okunur mu amına koyayım?
O hareket neydi oğlum?
Hiç mi Almanca yok? Ich bin 15 Jahre alt.
La 42 ama.
Arkadaşlar ben 15 yaşındayım dedim de en son Almancayı ben 15 yaşında gördüm. Ne yapayım amına? Keylor Navas çok fazla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu görmüştür bu arada. Madrid'de olsun.
Giving the ball away in that position.
Çok geçmişini bilmiyorum. Geçen sene de Paris Saint Germain'le finali gördü. Yine aynı maç kazandılar. Neymar'ın önünde sevindiler. Neymar ağladı. Ananızı bak, Mbappe koşmaya başladı. Mbappe'ye bir ara pası koydum chat. <laughs> Ya öyle bir şey yok.
Manyak amına koyayım.
Kylian Mbappe, Manuel Neuer'le
Nigga wanna see me fall.
Aga be.
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and no
devam edebilirim. Goretzka, Gana Gay aldı, alamadı. Gana
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry,
<laughs> Ya yeter.
how I ball.
Yeter.
Ananı beşlik yedik ama. Mbappe koş lan. Moise Kean sen de koş. Mbappe koşuyor, onu atacağım.
Yeter artık.
Siktir git Moise Kean. <laughs> Kandırdım piçi, duygularıyla oynadı. Verratti.
Nigga wanna see me fall.
Verratti.
Stephen Curry, how I ball.
Yeter.
Gosha garments and no.
Koyma artık şunu, yeter.
Florenzi. Lan yalandan vurdum, piç de iyi vurdu ha. Sol beklere laf ettik ya. Gücenmiş. Gücenme. <laughs> Sakın gücenme. <laughs> Sakın.
Tolu ile FIFA vs yok mu? Lan delirtirim ki bunu lan. Ağlatırım. Tolu'yu ağlatırım FIFA'da.
O kadar şaka bu kadar. Marquinhos. Adeta kaleyi bombalıyorlar.
Ağlar oğlum. Tolu karşımda ağlar lan.
Hocam kendi ne bağırıyor? Florenzi, Neymar. Değilmiş, Mbappe'ymiş. Oğlum her gördüğün iyi oyuncuyu Neymar sanmayacaksın
Kanka sana götten bu arada FIFA'da. Var mı lan PC'de FIFA Tolu? Gel Discord'a amına koyayım. Gel Discord'a Tolu. Var mı PC'de FIFA?
chat.
Her platformda var. E gel amına koyayım.
Kötü bir söz, özlü söz de
Ondan sonra da Most Wanted geçeceğim ben kanka.
değil amına koyayım. Niye böyle bir şey değil?
West side, first off, fuck your bitch in the clique you claim.
Çirkin orospu çocuğu. Verratti.
<laughs>
Moise Kean. Zor.
Ay!
Ananı sikeyim, Manchester United diyecektim. Ne alaka? Kim o? Gol. Ananı sikeyim.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Di Maria ile şakalaşıyoruz. Değilmiş bu arada. Ya Moise Kean harbi şimdi seni bu takıma alanı söverim ha, yeter ha. Sikerim ha. Lewandowski doğru ama orada Keylor Navas taça atarak ilk yarıyı bitiriyor arkadaşlar. İlk yarı çok verimli bir ilk yarıydı. Paris Saint-Germain adına ilk gollerini attılar. İki tane çok otaklı, ofansifli atak, 10 numara bir atak. Bu orospu çocukları niye konuş? Paulo Verratti. Salladım adamın adını. Neymar çalıma bak ananı.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Yeter.
Oğlum Harlem gibi oynuyor bu piçler ha.
Yeter artık, ne olursun dayanamıyorum, yeter.
Ben oynatıyorum, o yüzden ölüyorum. Ben oynatıyorum arkadaşlar, bak burada. Moise Kean'i aradan koydu. Çok güzel bir pas. Neymar koşuyor. Neymar'ı gördü Moise Kean. Neymar. Neymar. Ananı götün.
Wanna see me fall. Stephen Curry.
Gol. Zort. Oğlum zort. Ananı vursanız. Zınk dediğim bu klasmanda olur bak. Zınk. Ananı. Goretzka Thomas Müller'in koşu yoluna ama bilmiyor ki Thomas Müller 31 yaşında. Derken topu kaptırdık. Ananı. Leroy Sané çok güzel bir çalım. Leroy Sané, Keylor Navas tuttu.
Gol. Aa, pas vermedi lan.
Çok etkili bir pozisyonda aptal Sané. Oğlum yukarıdan koşsa içeri var ya, ona bir pas atarım.
Pas vermedi ha.
Nefes alamazsın ha.
Çok güzel paslaşıyoruz. <laughs> Dememe kalmadan Juan Bernat'la başlattı oyunu. Orada Mbappe'nin koşuyu gördü. Gördün oldu diye. Ananı ama o dakikalarda çok fazla yükleniyor bu piçler, adlarını hatırlamadım. Bu adam sağ ayak mı acaba?
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and no.
Ya Tolu siktir git Allah aşkına, ne yapıyorsun sen ya?
Bu sağ ayaksa bunu harbi siker öldü.
Sen ne yapıyorsun ya Tolu ya? Tolu gel. Gel Discord'a amına koyayım. Gel amına koyayım Bo 3 FIFA gel. Gel Bo 3 FIFA gel.
Gel.
Dur.
Discord'dayım, gel.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry.
O bomboş
Dur, PS'i açıyorum, götüne koyacağım. PlayStation açma lan, PC'yi aç.
lan.
Most Wanted geçeceğiz bundan sonra.
Ananı sikim, oraya nereye? Ya Alphonso Davies'in olduğu kanada öyle pas mı atılır? Aptal Mbappe. Paso atmış gibi arkadaşlar, anladınız mı? Ona yıkacaksınız, piç bir daha yapmasın. <laughs> Sanki o yapıyor. Bak Tolunay harbi üçüncü şaka ha, aynı şaka üçüncü şaka.
Yeter be kardeşim.
Julian Draxler.
West side, first off, fuck your bitch in the clique you claim.
Julian Draxler oyuncu.
West side.
Alman takımından Alman oyuncu, Alman milli oyuncu.
Oy.
Schalke'den geldi. Almanya'dan geldi. Schalke, Bayern, bilgiler bu kadar arkadaşlar.
<laughs> Ne anlatıyor abla? <laughs>
Daha ne diyeyim ama. Thomas Müller çıkıyor yerine. Bu kimdi lan?
Ne anlatıyorsun sen, ne anlatıyorsun ya?
Önünde Marco Icardi var. Icardi'ye çok kötü, ananı sikim. Offside kanka, farkında mısın? Hocam bırak da pozisyonu bitirek amına koyayım. Choupo-Moting, Leroy Sané. Sané'yi arkaya çekmiş. Neden? Daha kötü bir değişiklik yapamazdı herhalde. Sané'yi niye geri değişti? Lewandowski etrafında çok güzel döndü. Roca sol kanat bomboş, orada Leroy Sané'nin olması lazım. Başkası var ama. Hadi oğlum Mbappe. Onu geç, onu geç. Ananı sikim, onu geç. Julian Draxler. Neymar, Julian Draxler. Icardi rezalet.
Bir Paolo Draxler oluyor, bir Julian Draxler oluyor. Bir karar ver amına koyayım, bu adamın adı ne ya?
Bu daha kötüsü olamaz ama az önce gol attığın için bağışladım seni. Aa, yazıldı.
West side, first off, fuck your bitch in the clique you claim. West.
Almanya'dan geldi. Almanları
Nigga wanna see me fall.
Oy!
Stephen Curry, how I ball.
Oy!
Gosha garments and a
nasıl yaptın lan onu? Hocam penaltı. Orospu çocuğu ne offside? <laughs> Maçı bitirdi. Şampiyonlar Ligi şampiyonu artık Paris Saint Germain. Neymar seviniyor. Neymar, yanında Florenzi var. O da Brezilyalı sanırım. Marquinhos var. O da Brezilyalı. Seviniyorlar hep beraber. Florenzi sence Brezilya olabilir mi Tolunay? Çok sevinen bir Mbappe var. Daha kariyerinin zirvelerine çıkmaya yakın. Körpe bir genç. İlk defa körpe dedim. Kahpe diyecektim, körpe dedim. Choupo-Moting geçen sene PSG'deydi. Şampiyonlar Ligi finalini kaybetti. Bu sene Bayern'e transfer oldu yine, amına kodum salak. Neymar, Neymar da Junior takımın kaptanı. Değilmiş. Kolunda bant yok. Kim kaptanı? Oo! Zor. <laughs> Buraya Tolunay Recep İvedik osuruk efekti koy abi, çok komik. Bu
O ne o? Ayı vs burun mu? Ayı vs burun mu yaptınız amına?